Merhabalar arkadaşlar. Geleceğe Seslen video eğitim serisine devam ediyoruz. Bu dersimizde renk eşleştirme ve özel efektler üzerine çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizde daha önceki hafta yapmış olduğumuz videomuza devam edebiliriz. Renk eşleştirme ve özel efektler üzerine yapacağımız çalışmamızı yine daha önce hazırlamış olduğumuz video üzerinden devam edebiliriz. Oradan öğrenebiliriz. Hatırlarsanız hayvanlar alemi ile ilgili 6 tane klip içeren bir video yapmıştık. Öncelikle bu üçüncü klibimizde bir değişiklik yaparak başlayalım. Vaşak klibinde bakın göreceksiniz. Hemen şöyle şuradan, siz de ekranınız yeterli boyutlarda değilse çalışma alanınızı böyle aşağıya doğru çekip büyütebilirsiniz ya da küçültebilirsiniz. Nasıl çalışmak istiyorsanız. Vaşak videosuna baktığımızda sağlı sollu tam olarak oturmuş olsa da yukarıdan ve aşağıdan siyah bir çizgi var. Bir çapak dediğimiz bir görüntü var. Bunu gidermemiz lazım çünkü bizim çalışıyor olduğumuz boyutlar, yani 1080p'lik boyut videonun orijinal videonun boyutuyla tam olarak aynı değil. O yüzden yapmamız gereken şey Vaşak dosyamıza tıklamak. Klibe tıkladıktan sonra Effect Controls, efekt kontrollerinden solda işte kaynak dosyasının yanında beliren orada Motion bölümünde burada Scale dediğimiz bir ölçümleme kısmı var. Burada her attığımız video 100 değeriyle başlar. Biz bunu büyütebilir ya da küçültebiliriz. Biz burada biraz büyütmeye gideceğiz. Buradaki rakamı şöyle üzerine tıklayarak büyütebilirsiniz ya da buraya değer yazabilirsiniz. 100 olan değerimizi burada bir 105'e çıkartalım. Gördüğünüz gibi videomuz biraz daha yakınlaştı, bize doğru yaklaştı. Sağdan ve soldan birazcık yedi görüntü ama üstlerden altlardan toparlamaya başladı. Fakat gördüğünüz gibi yeterli değil. Hala siyah çizgiler var. Biz bunu 107 yapalım. Evet, 107'de gördüğünüz gibi orada artık görüntü oturdu. Şimdi oynattığımızda da zaten göreceksiniz ki videomuz tam ekran, hiçbir siyah çizgi olmadan devam ediyor.
Vahşi hayvanın bile gözlemleyebilir. Son teknoloji bizi hayvanların özel yaşamının kalbine götürüyor.
Kır kurdu görüntüsünde değiştireceğimiz bir şey yok.
Denizin arkadan bile varlıkları.
Yunus görüntüsünün kaynak dosyası daha genişti. Çünkü 4K'lık ya da 2K'lık bir görüntü üzerine çalışılmış. Yani geniş bir alanda çalışılmış çözünürlükte. Biz bunu 1080p'ye düşürmek için ne yapıyoruz? Scale'e tekrar geliyoruz.
Yunus'a tıkladıktan sonra burada scale'imizi, ölçümüzü düşüreceğiz bu sefer. Çünkü görüntümüz gayet büyük. Oradan genişleyebilir. Bakın fazla küçülttüm. Şöyle el ayarı baktığımda zaten bu 50'ye kadar düşürebiliyorsak bu demek ki 2K dediğimiz ayarda çekilmiş. Yani 1080p'nin iki katı bir büyüklükte.
Ve hatta havada.
Gördüğünüz gibi çok daha izlenebilir hale geldi. Aynı şey kurt görüntüsü için de geçerli. Kurt da çok yakında. Görüyorsunuz zaten orijinalinde de bir önceki derste çok daha makul bir çerçeve vardı. Burada da 50'ye düşürerek gördüğümüz gibi kurtu çok daha iyi bir açıdan, iyi bir kompozisyonda görebiliyoruz. Bunu siz de videolarınızda yapabilirsiniz. Belki bir çekim yaptınız. Fazla kalabalık bir görüntü var ya da belli bir kısmını kullanmak istiyorsunuz. Çözünürlük el verdikçe yakınlaşabilirsiniz. Tabii ki siz ne kadar yakınlaşırsanız kalitede düşüş olacaktır. Çektiğiniz kaliteye bağlı olarak o kabul edilebilir bir kalite düşmesi olabilir ya da olmayabilir. Bu tamamen size bağlı. Sizin nasıl bir görüntüyü elde etmek istediğinize bağlı. Şu anda görüntü bağlamında en azından bir sıkıntımız yok. Kadrajlarımız, kompozisyonlarımızı ayarladık. Şimdi bir başlangıç, bir bitiş ve de aralara birer küçük efekt ekleyelim. Effects kısmında yine bakın projenin olduğu sol alt panelin yanında efekt kısmında burada video geçişleri dediğimiz video transitions İngilizcesi o kısım var. Burada dissolve dediğimiz bir çözülme kısmı var. Burada bu başlığın, bu dosyanın altında bakın soldaki çentiği tıklayarak onu açabiliyorum. Burada bir takım efektlerim var. Bunlardan sık kullanılan 3 tanesini size göstermek isterim. Biri Dip to Black, siyahtan giriş yap ya da çıkış yap diyebiliriz. Bu dosyanın neresine koyduğumuza göre değişir. Klibin önüne koyarsak girişine koyacaktır. Sonuna koyarsak çıkışına koyacaktır. O yüzden onu alıp daha önce de yaptığımız gibi sürükledik içine, yerleştirdik. Bakın şöyle geri alıp tekrar koyayım. Çekip bıraktım ve orada zaten ismi de yazdı. Dip to Black. Burada tabii bunu genişletebiliyoruz. Tıpkı klibi uzatır gibi kısaltabiliyoruz. Bize bağlı. Şöyle bir girişi gördüğünüz gibi az önce baykuşun görüntüsü vardı. Şimdi siyah görüntü var. Çünkü siyahtan girecek görüntü. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi bir siyahtan açılma yaptı. Şöyle yavaşlatırsam daha rahat görürsünüz. Evet. Böyle bir açılma yaptı. Biraz daha genişletebiliriz bu açılmayı. Çok hızlı oldu çünkü bu. Şöyle mesela daha dramatik bir açılış için böyle daha uzunlamasına bir açılıştan kararmayı kullanabiliriz.
Ormanda vahşi hayvanlar.
Çıkışa da aynı şekilde uygulayalım ama bu sefer Dip to Black değil, beyaza çalan Dip to White'ı uygulayalım. Bu sefer de kapanırken görüntü tamamen beyaza bürünsün. Böyle geldim. Kurt görüntümüzün sonuna yerleştirdim. Ve çıkarken gördüğümüz gibi tekrar oynatalım. Şöyle Yunus'tan itibaren gelsin. Gördüğünüz gibi çok da güzel, yumuşak bir bitiriş oldu. Şimdi burada görüntülerin arasına da bu efekti kullanabiliriz tabii ki. İki görüntü arasına bakın, yine aynı şekilde tıkladığımda iki görüntü arasına bıraktığımda zaten çubuğun ikonu da değişti. Araya koyabileceğimi gösteren bir efekt oldu. Burada gördüğünüz gibi şimdi Yunus'u oynatırken burada bir beyaz bir görüntü ve arkasından kurt görüntüsü, kurt klibi başladı. Tabii bu sizin nasıl bir şey, nasıl bir etki yaratmak istediğinize göre değişecektir. Buraya siyah da atabiliriz. Bakın Dip to Black'i de buraya uyguluyorum. Mesela kır kurdu Yunus arasına uyguluyorum. Hemen oynatalım.
Onları uzaklardan görüntüleyebiliriz.
Bu sefer de siyah. İstersek bunu genişletebiliriz ya da düşürebiliriz boyutlarını. Şimdi buraya Dip to Black'i değil, silmek için de efekti tekrar backspace tuşuyla, yani normal bilgisayardaki silme tuşumuzla kaldırıyoruz efektimizi. Burada çapraz geçiş yaptığımız cross dissolve dediğimiz efekti öğrenelim. Cross dissolve'u iki görüntü arasına atarsak iki görüntü birbirine geçiş yaparak klipler değişecek. Bakın izleyelim şimdi.
Onları uzaklardan görüntüleyebiliriz.
Gördüğünüz gibi iki görüntünün birbirine geçişiyle klipler değişti. Ki özellikle böyle hayvanlar alemi, böyle renkli karelerin içerisinde böyle dramatik etkilerin yaratılması gereken yerlerde çapraz geçiş epey sık kullanılan bir klip geçiş yöntemi.
Uzaklardan görüntüleyebiliriz.
Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Diğerlerine de aynı şekilde hepsini uygulamak için yine Cross Dissolve'u alıp arkadaşlar kliplerimizin arasına bırakıyoruz. Kliplerimizin arasına sürüklüyoruz. Evet. Her bir klibin arasına Cross Dissolve'u bıraktık. Şimdi şöyle bir izlediğimizde
On yıllardır vahşi hayvanlara yaklaşmaya çalışıyoruz. Ama biz ne zaman onlara baksak onlar da bize bakıyor oluyorlar. Şimdi ise onları fark edilmeden izleyebilir, vahşi halleriyle gözlemleyebiliriz. Son teknoloji bizi hayvanların özel yaşamının kalbine götürüyor.
gördüğümüz gibi bütün geçişlerimizi yaptık. Şöyle sonunda da zaten bunu izlemiştik. Yunus'tan da beyaz geçişimiz vardı burada. Onu da kaldıralım isterseniz. Cross yapalım bunu da. Tekrar siliyoruz. Backspace'i sildik. Cross Dissolve'u yerine yerleştirdik.
Ve kapanışımız da beyaz ekranda kapandı. Evet, temel olarak geçişlerden ve kapanıştan açılıştan bahsettik. Şimdi gelelim renk eşleştirme bölümümüze. Burada da yine eğitimlerimizde kullandığımız bir videoyu aldım.
Eğitim serisine devam ediyoruz. Bu dersimizde yeşil perde tekniği üzerine
Yeşil perde üzerine konuştuğumuz dersten almış olduğum görüntüyü beraber işleyelim. Bu görüntümüz ham görüntünün tabi arkası temizlenmiş. Hatırlarsanız Ultra Key kullanarak yeşil perdeyi çıkartmıştık buradan. Bakın FX'e basıyorum. Orada yeşil var. Kaldırıyorum. Onunla ilgili bir sıkıntım yok şu anda. Benim burada değiştirmek istediğim şey videonun rengi. Yani benim şu anda bulunmuş olduğum kompozisyondaki videonun rengi. Çünkü görüyorsunuz epey soluk tonlar var. Işıktan ötürü biraz soluk tonlarla beyaz ışık kullanmıştım. Ten rengim epey soluk. Bunu biraz daha dengeli hale getirmek gerekiyor.
konuşacağız.
Çünkü çekimlerde, özellikle çekimde renk tonlarının doğru şekilde ayarlanması, gerçek görüntüye yakınlaştırılması çok önemli. Çünkü farklı görüntüler bir arada kullanılabilir. Farklı ortamlarda, farklı ışık ortamlarında çekilmiş görüntüler. Burada onları dengeleyebilmemiz gerekir ki biz de izleyiciye o izler keyfi yakalamasını sağlayabilelim. Burada yapmamız gereken şey, yine efekt kısmına geliyoruz. Sol alttaki panele. Burada efekt sekmesindeyken Lumetri Color, Lumetri rengi dediğimiz Lumetri renk ayarını yine burada efekti tutup dosyamızın üzerine, klibimizin üzerine bırakıyoruz. Sağ alttaki timeline'da. Gördüğünüz gibi artı işareti çıktı ve solda efekt kontroldeyken aşağıya indiğimde burada Lumetri Color'ı görüyorum. Burada artık yapmam gereken şey Basic Correction dediğimiz basit düzenleme dediğimiz sekmeyi açmak ve burada benim karşıma White Balance dediğimiz bir ayar çıkıyor. Ekranda bir beyaz varsa yine bu damlacık hatırlarsanız Ultra Key'de tutup seçmiştik. Eğer görüntüde bir beyaz varsa beyazı bulmasını sağlayabiliriz. Mesela beyaz bir tişört giymişimdir. Makinenin beyazı bulmasını bu şekilde damlacık yöntemiyle sağlayabiliriz. Yani biz burada şunu yapmaya çalışıyoruz ki damlacıkla beraber beyazı bulup burada beyaza göre diğer renklerin düzenlenmesini sağlayabiliriz. Bu beyaz ayarını yaparken biz temperature, ısı ve tint ayarını kullanarak burada değişiklikler yapabiliriz. Burada gelin beraber el yordamıyla burada bir ayar yapalım. Isı ayarında ufak değişiklik yapıp bakın görüyorsunuz, yani ısı değerinin burada artması gerekiyor. Çünkü gerçekten soluk bir ton. Daha da aşağı çekersem daha da soğuklaşıyor. Mavileşen bir görüntü. Bakın artık en aşağıya çektiğimde masmavi bir görüntü karşılıyor. Bakın burada da sarımtırak bir ton ortaya çıkıyor. Biz tabi bu kadar sıfır değerinde Soluk bir tonu biz yavaşça ilerleterek şöyle her dediğim gibi tekrar, yani her çekimin birbirinden farklı ayarları olacaktır. Daha sıcak tonlara çekebilirsiniz ya da çok yüksek bir ısıda sarı ışıkta çekmişsinizdir. Bunu aşağıya çekmeniz gerekir. Burada tamamen buradaki değer tamamen sizin çektiğiniz ışık ortamının size vermiş olduğu sonuç, kameranın beyaz ayarında yaptığınız değişiklik. İşte otomatik çektiyseniz ona göre bir ayar çıkacaktır. Eğer bu ayar doğru ayar değilse siz tekrar program üzerinden bu ayarları yapabilirsiniz. Bence 33 ya da 35 civarı, 35,3 uygun bir renk. Bakın hatta şöyle sağlamasını yapalım. Görüntü aksın. Diğer klip herhangi bir efekt olmayan bir klip. Evet, oynatalım.
Uzun yıllardır sinemada kullanılmakta. Neden yeşil perde? Önce bu soruyu soralım. Aslında bu yeşil perde bazen mavi de oluyor.
Gördüğünüz gibi diğer kliplerimiz hala çok soluk. Burada biz gerçeğe yakın tonları yakaladık. Burada yapmamız gereken şeylerden biri de artık Lumetri'yi hatırlarsınız Ultra Key'de de yapmıştık. Aynı değeri kopyalayarak içine yapıştıracağım. Isı olarak uygun bir değere geldik. Tabi bu renk eşleştirme sadece ısı ayarından ibaret değil. Lumetri dahilinde farklı değerlerle de oynayabiliyoruz. Işık değerleriyle oynayabileceğimiz değerlerimiz var. Bakın buradan exposure ya da contrast'la oynayarak görüntümüzü eğer yeterli ışık ortamı yoksa daha uygun hale getirebiliriz. İşte highlight'tan temel ana ışık kaynağının açılıp kısılacağı bir değerle oynayabiliriz. Shadow dediğimiz gölgeler çok koyuysa burada oynayabiliriz. Yani burada siz deneye yanıla görüntünüzün nasıl iyi olacağını bulabilirsiniz. Evet, şu anda ışık ve renk ayarı bence uygun.
Tekniği üzerine
Güzel bir örnek çıkarttık ortaya. Lumetri Color'ı artık kopyalayabilirim. Tıpkı Ultra Key dersinden yeşil perdeden hatırlarsınız. Kopyalayıp ilk çalışma bakın orijinali ne kadar fark var görüyorsunuz.
kullanılmakta. Neden yeşil perde?
Buraya gelip tekrar yapıştır, yani Ctrl V dediğim komutu yapıştırarak burada
Önce bu soruyu soralım. Aslında
görüntüyü tekrar o efekti işliyorum. Aynı şekilde son görüntüye de aynısını yapıyorum.
bu yeşil perde bazen mavi.
Burada tabi biraz daha değer gördüğünüz gibi burada değerimiz biraz farklı. Şimdi burada ne yapacağız? Burada farklı bir ışık kullanmıştık. Bakalım şimdi buradaki değere diğeriyle nasıl dengeleyeceğiz. Burada yine sarımtıraklık arttığı için ısı ayarını aşağıya doğru çekebiliriz. Ki o zaman daha uygun tonlara gelecektir. Burada birazcık daha sarımtıraklık devam ediyor. Artık ısıdan da ziyade tintle biraz oynayabiliriz. Tint bakın sola doğru çektikçe yeşilleşiyor. Sağa doğru çektikçe de pembeleşen bir değer. Biz buradaki değerlerimize bir önceki klipteki uygun değere getirmeye çalışacağız.
Önce bu soruyu soralım.
Burada gördüğünüz gibi pembe hala, çünkü çok fazla tint var. Bu tinti azaltıp uygun rakamlara çekebiliriz. Tekrar sıfıra yakın bir değer. Buraya bakın, bir 3 mesela.
Bu soruyu soralım. Aslında
Çok daha uygun oldu. Evet, gelelim dersimizin son kısmına. O da yavaşlatma etkisinin yaratılması. Burada elimizde böyle bir araç çekimimiz var. Bunu bakın şöyle. Şimdi bu klibe baktığımda proje dosyasında klibin adı bakın C0070 isimli klip. Burada ben onu buluyorum, o klibi. Hemen yanında görüyorsunuz frame rate dediği yani FPS değerini veren, yani frame per second İngilizcesiyle, yani saniye başına kare dediğimiz ayar var. Burada saniye başına kare 50 FPS. Yani biz normalde bu, belki hatırlarsınız ilk dersten, sekans ayarı olarak hayvanlar alemi sekansını saniyede 25 karenin olduğu bir sekans hazırlamıştık. Burada bizim C0070 isimli dosyamız 50 FPS, yani saniyede 50 kare içeriyor. Bizim çalışma alanımız saniyede 25 kare iken bu video saniyede 50 FPS ayarında çekilmiş. Yani arkadaşlar biz bu klibi %50 oranında yavaşlatabiliriz. Yani 50 FPS 25 FPS'lik bir sekansa böyle iki katı yavaşlayarak uygun halde, hala akıcı halde olabilir. Bu noktada biz şöyle, ben klibi şurasından Razor Tool'la kestim. Çünkü burada araç hızlanıyor. Daha iyi görebiliriz bu etkiyi. Şöyle şu kısmı ne kadar da bir kesik daha attım. Şu ilk bölümü silelim. Bunu kullanmayacağız. Burada şöyle bir bölümümüz var. Hatta şuradan bakın kamera hareket ediyor. Şuraya getiriyorum. Şu ilk bölümü kullanacağım. Ve bundan sonraki bölümü kullanacağım. Şuraya kadar kısmı. Burayı da silelim. Bu klip bizim için yeterli. Şimdi arkadaşlar iki parçalık bir klibim var. Devamlılığı olan. Evet. Son bölümün hızını yükseltelim. Geçtim. Son bölümün hızını düşürelim. Nasıl yapıyoruz? Sağ tıklıyoruz. Burada speed duration, yani hızla alakalı bölümümüz var. Hız bölümünü burada speed'de %100 yazıyor, görüyorsunuz. Biz burada ne demiştik? İki kat yavaşlatabileceğimizi söylemiştik. %50 yaptığımızda klip uzadı. Niye? Çünkü yavaşladı. Yavaşlayan klip ister istemez uzuyor. Burada yine aynı hızla devam ederken Şimdi bekleyelim. Burada gördüğünüz gibi yavaşladı. Şimdi bu öndeki klibi de biz alalım, bunu hızlandıralım. Yine aynı yerden Speed Duration kısmından %100 olan ayarı %500 yapalım. 5 katı hızlandıralım. Tabii ki klip küçüldü. Alıp tekrar yakın yanına yapıştıralım. Diğer kliple beraber oynasın. Şimdi açalım bakalım nasıl oldu. Gördüğünüz gibi bir anda hızlıca hareket eden klip bir anda burada yavaşladı. Ve yavaşlarken de görüntü herhangi bir şekilde kasma ya da takılma halinde ilerlemiyor. Gayet akıcı bir şekilde ilerliyor. Bunun sebebi arkadaşlar klibin 50 FPS'de çekilmiş oluşu. Biz de kameralarımız el verdikçe bu özelliği kullanabiliriz. Elimizdeki kamera 100 FPS'ye çıkıyor olabilir. Çekim ayarını yaparken kameranın 25 FPS mi çekeceğiz, 50 FPS mi, 100 FPS mi çekeceğiz? Biz buradan ayarını seçip ona göre çekiyoruz. Tabii ki dediğim gibi bizim sekansımız, yani hayvanlar alemi diye açtığımız sekansımız içerisinde şu anda bu video. O yüzden videomuz 25 FPS ayarında standart alarak hareket ediyor. Biz de burada 100 FPS çektiğimizi düşünelim. Mesela 4 kat yavaşlatabiliyoruz. Ha, bu arada yavaşlatamayacağım anlamına gelmiyor. Ben bu görüntüyü 10 katı da yavaşlatırım. Bakın %10'a getirdim. Çok daha uzadı. Ama ne olacak? Artık bakın gördüğünüz gibi takıla takıla gidecek. Mesela bakın %25 yavaşlatalım. Gördüğünüz gibi yine bir takılma var. Akıcı bir görüntü yok. 100 FPS çekmiş olsaydık 50 FPS yerine %25 yavaşlattığımızda da gayet akıcı bir görüntü elde etmiş olacaktık. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimizde efektleri, renk eşleştirmeyi ve videoyu yavaş oynatmayı ya da hızlı oynatmayı öğrendik.
Evet arkadaşlar, renk eşleştirme ve özel efektler dersimizi burada bitiriyoruz. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.